Bunlar ne?
Dört kakao.
Tamam.
Ice sıcak çikolata, çikolata.
Sıcak çikolata.
Tamam çocuklar, biraz beklemeniz gerekecek. Çok yoğunum. Basketbolcular beklemek zorunda değil. Üç çikolata, üç tane çikolata.
Önce kime servis edilmesi gerektiğini unuttun sanırım. Öncelik bizim. Önce biz sipariş verdik. Otur Blondie. Bekle. Uzatmayın kızlar. Kızlar, bağırmanıza gerek yok. Herkese servis yapacağım. Bak pizza, en başta bize servis yapmak zorundasın. Bunu unutma. Yoksa alnına yazarım. Bu gece gösterimiz var ve beni hayal kırıklığına uğratmamalısın. Gerçek bir maço gibi davranmalısın. Pislik gibi değil. Pizza, bir limonata.
Deneyeceğim Layla.
Elinden geleni yap Ryan. Daha iyi olmalıyız. Bugün hepsi sahne alacak. Of, gösteri bugün. Çok heyecanlıyım. Patrick, bugün hangi makyaj daha iyi olurdu? Renkli mi, nude mu?
Cici, renkli.
Rose, replikleri ezberledin mi bakalım?
Julie, hemen tekrarlıyorum.
Hadi çabuk. Rose, yüksek sesle oku.
Tamam Julie, bu bizim oğlumuz değil.
Rose, ona bir bak. Gözleri seninkilerin kopyası.
Kaşları?
Kaşları da benimkilerin. Bu nasıl olur? Dima gelmeyecek. Bu gösteriler için yaşlandığını söylüyor. Senin için gerçekten üzülüyorum. Seni hayal kırıklığına uğrattı.
Kosya, senaryoyu öğrendin.
Dima'nın yerine geçer misin?
Ben mi?
Hayır yeşil saçlı. Kosya Dima'nın yerine geçemez. Bu benim için üzülmemişsin demek oluyor. Eğer üzgün olsaydın gösterim için Kosya'ya ödünç verirdin. Yeşil saçlı, önce gösteri için Kosya'yı ödünç alırsın, sonra da sinemaya gitmek için ödünç alırsın. Unut gitsin.
Karina, yeşil saçlıyı gösterimize alalım mı?
En azından öyle olsun. Hayır yeşil saçlı. Sen ne olacaksın ki? Dış kapının mandalı mı?
Üzgünüm, sana uygun rol yok. Herkese merhaba çocuklar. Nasılsınız? Süper.
Süper!
Herkes hazır mı bakalım? Evet.
Evet.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Evet çocuklar, bugün sahne alacak herkes soyunma odasına gidiyor. Orada makyajınızı yapacağız ve size kıyafetler vereceğiz.
İnanamıyorum. İlk sırada ben olabilir miyim?
Cici, harika. Sana makyaj yapacaklar.
Evet çocuklar, bugün makyaja ihtiyacı olan herkes Mary ve Nastya'ya gitsin.
Sıraya girebilirsiniz.
Knopa ile ben kıyafetlerden sorumluyuz. Yani kıyafeti olmayan bize gelsin.
Saçlardan da ben sorumluyum. Havalı bir saça ihtiyacı olan varsa bana gelsin. Ah, düşünebiliyor musun? Yana hangi saç stilini yapabilir? O çok beceriksiz. Bir keresinde at kuyruğu yapmasını istemiştim. Keşke istemeseydim.
Layla, senin saçını ben yapacağım. Ben kuaför sayılırım.
Çocuklar, hepinize bol şans diliyorum. Umarım harika performanslar yaparsınız.
Kadınlar Günü harika bir gün.
Oley. Of, Diana çok güzel bir kız. Umarım bir gün barışırız. Smile, sadece Diana değil. Benime baksana. Yani benim değil ama sonuçta onunla çıkıyorduk. Çocuklar, onlar asiler ve bu her şeyi anlatıyor. Bu okulun en havalı kızları. Çocuklar, ne konuşuyorsunuz siz?
Çocuklar, umarım bugünkü gösterilerle okulu sallarsınız.
Bizi şaşırtın. Biz de tabii ki jürideyiz.
Hiç, hiç Mike hocam, hiçbir şey.
Konuşmuyoruz.
Hocam. Çocuklar, şu an nerede olmalısınız? Antrenmanda, Mike hocam.
Antrenmanda.
Öyleyse kızları konuşmaya geçin ve antrenmana gidin.
Herkese iyi şanslar. Sizi soyunma odasına bekliyoruz.
Ice, çikolata doldur. Çok lezzetli. Tamamdır Mike hocam. Pizza, çabuk ol. İkinci sipariş neredeyse hazır. Hey asiler.
Hey,
Asiler.
Of, bu cesareti nereden buluyorlar?
Bizi kim sanıyorlar? Islıklarınızın sesini kısın çocuklar. Hadi kızlar, bunları dikkate almayın. Gidelim hadi. Gidelim kızlar.
Asiler, bye bye.
Asiler, görüşürüz.
Şimdiden kostümünü mü giyiyorsun? Mükemmel. Bugün benimle sahneye çıkacaksın. Çünkü benim bir çiftim yok.
Ha Mia, beni suç ortağı mı yaptın? Peki reddedersem?
Maskot, bu gösteriyi birlikte yapalım. Sen benim tavşanımsın, ben de senin havucunum.
Gösteriye hazırlandın mı?
Sahnede bir şeyler duy sahnede bir şeyler uydururuz. Zor bir şey değil.
Tamam ama en azından prova yapalım. Kendimi rezil edemem. Ben tavşan takımının maskotuyum.
Tamam, prova yapalım.
Mia neden duruyorsun? Git kostümünü giy, başlayalım.
Bana acele mi ettiriyorsun? Sana bana acele ettirmeyi gösteririm.
Hey, prova mı yapacağız yoksa? Kostümümü mü mahvedeceksin?
Cici, bu elbise sana. Bugün kim olacaksın?
Juliet gibi olacağım. Ama Cici, o zaman bukle yapmalısın. Hayır Yana. Düz istiyorum işte. Benim de elbiseye ihtiyacım var. Benimkini evde unuttum çünkü. Kızlar, ona en kötü elbiseyi verin. O çok sinir bozucu. Senin saçını yapmayacağım Layla.
Tamam Layla, işte elbisen.
Teşekkürler. Yana, sana güvenip saçımı yaptıracağımı mı sanıyorsun? Asla. Cilt tonumu eşitleyin ve daha fazla far istiyorum. Işıklar parladığında ben de parlamalıyım. Julie, ışıklar herkesin üstünde parlayacak. Julie, konuşmayı keser misin? Yoksa dudakların sosis gibi görünecek. Karina, nasıl bir kostüm istiyorsun?
Karina, bugün kim olacaksın?
Yeni bebekleri olmuş aşık bir çift. Güzel değil mi?
Tamam Karina, bak. Bu elbise ve şu fileli elbise var. Ama bunu şort ve body ile giymelisin.
Bebeğim sade elbise seviyor. Bunu alayım. Karina çok garip göz kırpıyor.
Evet, gözleri yavaşça kapanıyor ve açılıyor gibi. Sıradaki.
Havuç kostümü lazım.
Knopa, havuç kostümü nedir? Bulsana.
Öyle bir kostümümüz yok. Bluzlarımız, elbiselerimiz var. Havuç kostümüne ihtiyacım var. Maskotla çıkacağım. O tavşan, ben de havucum. Hmm, başka bir şey olmaz mı? Ne? Kostüm yok mu? Bu felaket. Havuç kostümü yok dedi. Hadi bana en güzel elbiseyi ver. Olamaz kızlar. Bakın kim gelmiş. Hayır, hayır, hayır. Pizza için elbisemiz yok. Nastya, sakin ol. Gösteriniz hazır mı? Evet. Kim olacaksın? Aysa sahneye çıkacağım.
Bu iyi mi?
Evet.
Diana tuvalete gel. Acil.
Diana, o kim?
Annem halledip halletmediğimizi soruyor. Her şey yolunda yazacağım.
Kızlar, basketçiler bizi nasıl umursamıyor gördünüz. Ama ıslık çalıyorlar.
Evet, umursamıyorlar. Özellikle de Smile.
Diana, annen her şeyin yolunda olduğunu söyle. Sıradaki. Bize, kıyafet, verir misiniz?
Bize kıyafet verir misiniz? Smile yapamam. Kızlar bir dakikalığına gidiyorum tuvalete.
Diana, ne tuvaleti? Diana, çok işimiz var. İnsanları gösteriye yetiştiremeyeceğiz.
Kızlar yapabilirsiniz. Hemen döneceğim.
Of Diana, şaka mı bu? Ee Knopa, bize kıyafet ver. Kurbağaların geleceğini biliyor muydunuz?
Hayır.
Hayır. Kurbağalar, sizi nasıl giydireceğimi bilmiyorum.
Of, Smile şöyle yazmış. Tuvalete gel acil. Smile acil olduğunu anlıyorum. Bunu neden yapıyorsun? Ya kızlar öğrenirse? Tamam, ne istediğini öğrenip soyunma odasına döneceğim. Önemli olan asilerin görmemesi. Bunu affetmezler.
Geç kaldım. Diana, bana elbise kaldı mı? Elbiseler nerede?
Daha elbise var, içeri gel. Yeşil saçlı yardımın gerek.
Yardımım mı lazım? Ne yardımı?
Yeşil saçlı tüm kıyafetlerine ihtiyacım var.
Kıyafetlerime mi? Ah, Dima, değil mi?
Hayır yeşil saçlı, dinle beni. Dima'na ihtiyacım yok. Hadi yapalım şunu. Eğer bana yardım edersen Dima'ya senin dünyanın en iyi kızı olduğunu söylerim.
Öyle mi diyeceksin?
Kesinlikle. Yeşil saçlı o bir peruk değil mi?
Yani aslında bu benim gerçek saç rengim.
Yeşil saçlı ikimiz de peruk olduğunu biliyoruz. Bana yardım eder misin?
Edeceğim, tamam.
Hadi değişelim.
Of çocuklar, Diana okulda ama yazmıyor. Smile gelmeyecek. Gösteri için herkesi oraya topluyorlar. Çok yanlış. Oturuyorsun, Diana'ya yazıyorsun. Ben de şimdi Nopa'ya yazacağım. Çocuklar Diana ile başlayalım. Mary ve Nopa sonra. Evet, hepsi aynı anda kanmayacak. Tek tek çağırmamız lazım. O zaman kesin kanacaklar. Evet çocuklar, kaybolun. Ya şimdi gelirse? İyi şanslar Smile. Bize nasıl gittiğini anlat. Acaba bilekliği kabul edecek mi etmeyecek mi? Tamam, önemli olan gelmesi.
Tamam yeşil saçlı, git bakalım.
Smile bu kıyafette seni kesin öpecek.
Aa, yeşil saçlı şu an konu o değil. Önemli olan kızların senin yeşil saçlı olduğunu anlamamaları.
Selam, ben Diana diyeceğim.
Harika. İyi şanslar.
Herkes saçını yaptırdı, makyajını da yaptırdı. Ama size kıyafet kalmadı. Sessizlik. Diana birazdan gelecek ve her şeyi halledeceğiz. Biraz sabırlı olun lütfen. Mary, bence Diana tuvalete gitmedi. yirmi dakikalığına gidemez. Mary, yirmi dakika. Evet, ters giden bir şeyler var. Geldim, geri döndüm. Nasıl yardımcı olabilirim? Neredeydin? Tuvalette. Layla'nın saçlarını düzeltmek gerekiyor.
Kızlar.
Başka kimin makyaja ihtiyacı var? Çabuk, otur acele et.
Hadi çabuk.
Kim o? Dolu.
Smile, benim Diana, mesajlaşmıştık. Aç çabuk, kimse beni görmemeli.
Diana, geldin demek. Yeşil saçlı.
Smile, ben yeşil saçlı değilim. Sadece yeşil saçlının kıyafetleri bu. Ve gerçekten beni buraya çağırman hiç hoş değil. Asiler öğrenirse fena yaparlar.
Diana, bugün Kadınlar Günü. Seni hediyesiz bırakamazdım. Bilekliklerin biri sana, biri bana. Onları birleştirince bir kalp oluyor.
Smile, hala barışma umudun mu var?
Evet Diana, sensiz kendimi kötü hissediyorum, görmüyor musun? Sensiz hiçbir şey umurumda değil. Evet çocuklar, tüm kızlarımızı yaklaşan Kadınlar Günü tebrik ediyorum. Her zaman böyle güzel olmanızı diliyorum.
Sen Diana değilsin. Yeşil saçlısın. Sus sus. Diana istedi.
Ve şimdi bir çiftin ilk oyunculuğuyla tanışıyoruz. Cici ve Patrick. Oley! Gösteriniz nedir çocuklar?
Performansımızın adı Yeni Evliler Balayına Çıkıyor. Patrick, Patrick, bir sorun var.
Nedir?
Patrick, hiç mayom yok.
Cici, on bavul dolusu mayon var.
Hayır Patrick, anlamıyorsun. Hepsi eski.
Tamam Cici, benim mayolarımı giyebilirsin. Sorun değil. <laughs>
Dinle Smile, henüz barışmaya hazır değilim.
Evet Diana, anlıyorum. Sana zaman vereceğim ama bu bilekliği almalısın. Ben de takacağım ve bu bileklikler birleşince bir kalp olacak.
Evet Smile, anladım, kalp. Tamam, gitmem lazım. Şu anda bir gösteri var. Orada olmalıyım. Basketbolcular da orada olmalı.
Diana, bir öpücük.
Smile, dediğim gibi henüz hazır değilim.
Tabii tabii Diana, sorun değil.
Tamam Smile, umarım yakalanmam. Umarım yakalanmam.
Ha, tamam, ilk adım atıldı.
Hayır Patrick, daha yeni evlendik ve şimdiden bana bağırıyor musun? Kendine dikkat et.
Affedersiniz, affedersiniz.
Bu da yeşil saçlı kılığında Diana.
Alkış. Cici ve Patrick'i alkışlayalım. Ve bir sonraki gösteriyi bize bir çift sunacak. Kosya ve Karina. Oley!
Smile, benimle yer değiştirir misin acil?
Ne?
Aa, neden? Ben Smile'le oturmak istiyorum. Knop'a sorun ne?
Yeşil saçlıyla konuşmak istiyorum Smile.
Sonra her şeyi açıklayacağım Knop'a.
Tabii açıklayacaksan tabii.
Peki Kosya ve Karina bizim için ne hazırlamışlar?
İlişkide sinir bozucu kızı göstereceğiz.
Kosya, otur. <laughs> Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Neden böyle sessiz söyledin? Sevmiyor musun?
Karina, seni çok seviyorum.
Neden bağırıyorsun? Artık beni sevmiyorsun.
Karina, nasıl bir ses tonuyla seni seviyorum demeliyim?
Samimi söyle. İçten söyle.
Karina, seni seviyorum. Sen dünyadaki en güzel kızsın.
Kosya, şüpheli bir şekilde söylüyorsun. Şüphen mi var? Ah, ben mi sinir bozucuyum? Yani beni sevmiyorsun.
Pizza da sinir bozucu. Ve şimdi sıradaki gösteri Ice ve Pizza'dan. Oley! Diana, olmadığını biliyorum.
Ne olmuş? Bunu yapmamı Diana istedi.
Of, Smile yeşil saçlıyla flört ediyor.
Neden her şeyi berbat ediyorsun? Soyunma odasından çıkar çıkmaz tuvalete gittiğini fark ettik.
Hayır Knopa, tuvalete gittim ama Smile'le buluşmak için.
Bunu söyleyebilirdin.
Gösteriniz nedir? Kız arkadaşım için bir şiir hazırladım. Divam için. Oley!
Ben çıkabilir miyim? Midem bulandı. Nastya, kendine gel.
İşte şiir. Sevgili kız arkadaşım pizzaya. Hamuru yavaşça açın ve bir fırın tepsisine koyun. Üzerine ketçap sürün. Domatesleri kesin. Bir kat mayonez ve bolca sosis ekleyin. Bu pizzaya hayallerimin kızı diyeyim. Oley! Acıktım. Sıradaki çifti alkışlayalım.
Ice, sen harika bir erkek arkadaşsın. Çok harikasın.
Ve şimdi sıradaki çift. Julie ve Bros.
Gösterimizin adı karı koca çocuğun kime benzediğini tartışıyor. Hayatım bak, çok güzel.
Julie ama bana benzemiyor.
Gözlerine bak. Onlar seninkilerin kopyası.
Kaşları.
Kaşları da benimkilerin. Yeşil saçlı, bir dakika konuşabilir miyiz?
Kızlar, yeşil saçlıyı ne yapacaksınız? Diana ile konuşun.
Diana, sanırım herkes anlamış. Konuşmamız lazım.
Konuşmamız lazım.
Diana, sen de bizimle gel. Diana, lütfen bana ne olduğunu anlat. Sen olduğunu anladık. Anlıyor musun? Bu ne böyle? Biz kızları giydirirken, makyaj yaparken, tüm okul saçını yaparken sen gittin ve yeşil saçlının kılığına mı girdin?
Kızlar, daha sonra açıklayabilirim. Ama şimdi değil, tamam mı?
Ben de hiçbir şeyi açıklayamam. Çünkü neden görünüşlerimizi değiştirdiğimizi bile bilmiyorum. O bilekliğin nedir? Soyunma odasındayken yoktu. Ve herkes bilir ki sadece sevgililer böyle bileklik takar.
Kızlar, itiraf ediyorum. Evet, benim hatam. Ama bana gücenmeyeceğinize söz verin.
En iyi arkadaşım beni gücendirmez. Ama itiraf edip herkese gerçeği söylemelisin. Sanırım ne olduğunu anladım. Diana, gerçek çok açık. Arkamızdan gidip Smile'la mı barıştın?
Hayır kızlar, onunla gerçekten barışmadım. Of, her şeyi berbat ettim biliyorum. Üzgünüm.
Arkadaş gibi davranmadın. Hepimiz sevgililerimizden ayrıldık. Ama bir tek sen Smile ile her yerde öpüşüyorsun. O zaman ben de Max'le barışacağım. Benim umurumda değil. Zaten sevgilim yok. Bir dakika, nereye gidiyorsunuz?
Kızlar, her şeyi yanlış anladınız. Smile'la neden barışmadığımı biliyor musunuz?
Diana, söylemen yeterliydi. Sen gittin ve onlar kaldıkları için sinirlendiler.
Çünkü eğer barışırsak hep birlikte barışacağız. Of, şimdi ne yapacağım ben? Tamam çocuklar, bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve yeni bölümlerimizi bekleyin. Ben de kızlardan özür dileyeceğim.
Hey, peruğum sende kaldı.